Kıymetli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Parlamenterler Arası Kudüs Platformu Başkanı, Türkiye Başkanı, Filistin Büyükelçimiz, Filistin Türkiye Parlamento Arası Dostluk Grubu Başkanımız, değerli Yönetim Kurulu üyeleri, Bahçelievler Belediye Başkanımız, değerli arkadaşlarım, değerli Filistin ve Kudüs dostları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün 29 Kasım, Birleşmiş Milletler tarafından da Filistin halkıyla dayanışma günü olarak ilan edilmiş bir gün. O günde biz parlamenterler arası Kudüs Platformu'nun İstanbul'daki bu merkez binasını açıyoruz. Hayırlı olsun. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, tabii bu işe öncülük eden, liderlik eden Sayın Nurettin Nebati kardeşimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu merkez Filistin ve Kudüs davasında önemli görüşmelerin, toplantıların icra edildiği, yapıldığı bir yer, bir mekan olacak. Değerli arkadaşlar, Kudüs meselesi, davası Filistinlilerin bir davasından, bir meselesinden ibaret değildir. Arapların bir meselesinden ibaret de değildir. Aslında sadece İslam dünyasının bir meselesinden de ibaret değildir. Aslında hukuka inanan, vicdan sahibi bütün insanların, bütün dünyada yaşayan bütün insanların hangi dinden, ırktan, siyasi görüşten olursa olsun bütün insanların davasıdır. Bu bakımdan bunu bir uluslararası nitelikte bir platformla bu davayı gütmek, bu davanın peşinde olmak, bu dava için mücadele etmek, gayret sarf etmek çok önemli. Parlamenterler Arası Kudüs Platformu bu bakımdan işte 73 ülkeden parlamenterlerin bulunduğu, 1500'ün üzerinde parlamenterin içinde yer aldığı ve dünyanın her tarafından parlamenterlerin birlikte omuz omuza mücadele ettiği bir platform. Bu sebeple bu mücadeleyi hak ettiği bir şekilde Kudüs davasını savunabilecek bir platform. Değerli arkadaşlar, tabii bu Kudüs meselesi niye dünyanın meselesidir derken bunu iki boyutu itibarıyla söylüyorum. Bundan birincisi biraz daha dar anlamda birincisini izah etmek isterim. Aslında Kudüs, İsrail'in işgal ettiği Kudüs, İsrail bakımından bir nihai hedef değil. Bir merkezdir, önemli bir merkez ama nihai hedef değil. İsrail'in, daha doğrusu Siyonizmin esas meselesi Nil'den Fırat'a kadar Büyük İsrail'i gerçekleştirmektir.
Bu sadece Nil'den Fırat'a kadar olan coğrafyadaki ülkeleri, halkları, devletleri ilgilendiren bir konu değil. Orta Doğu'nun bütününü, Orta Doğu'yla beraber dünya barışını da tehdit eden bir hedef, bir idealdir. Dolayısıyla eğer İsrail'in bu hedeflerine, bu maksatlarına, amaçlarına bigane kalırsak, bunları göz önüne almadan mevzuya bakacak olursak, o zaman önümüzdeki büyük tehdidi bölge için, dünya için büyük riski görmezlikten geliriz. Dolayısıyla bu zalim iştihanın bir yerde durdurulması lazımdır. Onun için Kudüs meselesi işte bu büyük zalim planın, iştihanın bir yerde durdurulması için önemli bir meseledir. Maalesef tabii bazı Arap ülkelerinin bu tarihi derinlikten, tabii bu tarihi derinlik aynı zamanda istikbale yönelik bir perspektif sunuyor. Bu perspektiften mahrum olarak meseleye baktığını görüyoruz. Başta Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere onunla beraber hareket eden, tamamen bir kabile anlayışıyla, kabile reisi anlayışıyla dünya meselelerini, bölge meselelerini anlamaya çalışan bazı ülkelerin aslında sadece Kudüs davasına değil, kendi halklarına, kendi inançlarına ihanet ettiğini de burada ifade etmek isterim. Bediüzzaman Said Nursi'nin bir sözü vardır. Aç canavara karşı tahabbüp onun merhametini değil, iştihasını arttırır. Üstelik diş ve tırnaklarının kirasını da ister diyor. Dolayısıyla başta İsrail olmak üzere onun arkasındaki bazı devletlerin kucağına oturarak Türkiye'ye çemkirmeye çalışan bazı şuursuz devletlerin, devlet reislerinin, devlet temsilcilerinin yaptığı şey de budur. En kısa zamanda aslında o tahabbüp duydukları başta İsrail olmak üzere onunla beraber hareket eden bazı büyük devletlerin temsilcileri ilk fırsatta onlara karşı harekete geçecek. Üstelik zaten alıyorlar, dişlerinin ve tırnaklarının da kirasını alacaklar, alıyorlar, almaya devam ediyorlar. Bir başka boyutu daha önemli meselenin. Sayın İsmail Kahraman Başkanımız ifade etti. Esasen Kudüs meselesi, Filistin meselesi 20. yüzyılın en önemli meselesidir. Kilit meselesidir. Akademisyenler makale yazarlarken yazdıkları makale için kısa bir özet verirler. Bu özetle beraber bir de anahtar kelimeler verirler.
Keywords, verirler. İşte bu 20. yüzyılın dünya düzeninin, artık çatırdayan, çökmeye başlayan dünya düzeninin anahtar kelimesi Kudüs'tür. Anahtar ikinci kelimesi, tali kelime Filistin'dir. Dolayısıyla Kudüs meselesi, Kudüs davasını, Filistin davasını gütmek, onun mücadelesini vermek aslında 20. yüzyılda iki dünya savaşı sonrasında kurulan dünya düzenini tartışmak, onu tartışmaya açmak demektir. Eğer biz Kudüs meselesini işte dünyada 20. yüzyılda kurulan Birleşmiş Milletler'in mesela var olduğu, uluslararası kuruluşların var olduğu bu dünya düzenini tartışmaya açmaktır. Kudüs meselesini tartışmak. Dolayısıyla bu bağlam içerisinde Kudüs meselesini kavramamız lazım. Rahmetli Necmettin Erbakan hocamız Birleşmiş Milletler'in sadece İsrail'in bağımsızlığının tanınması ve güvenceye alınması için kurulduğunu söylerdi. Sadece. Ve nitekim ilk kararı da İsrail'in bağımsızlığının tanınması yönünde olmuştur Birleşmiş Milletler'in. Bu bakımdan 20. yüzyılın dünya düzeni aslında Kudüs'ü bu şekilde İsrail işgali altında tutmayı esas alan, bu işgali koruma altına alan bir düzendir. Bu bakımdan Kudüs'ü tartışmak ve Kudüs'ün özgürlüğü için mücadele etmek, gayret göstermek esasen 20. yüzyılın bu artık çatırdayan köhne düzeninin değişmesi için bir mücadele etmektir. Sayın Cumhurbaşkanımız bu bağlamı ortaya koyuyor. Onun için Recep Tayyip Erdoğan'a karşı olanların aynı zamanda İsrail yanlısı olduklarını, aynı zamanda Kudüs davasının karşısında yer aldıklarını görüyoruz. İşte bu az evvel zikrettiğim Birleşik Arap Emirlikleri'nin bazı sözde siyasetçilerinin hedeflerindeki siyasetçi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Niye? Çünkü onlar Kudüs davasına ihanet etmiş adamlardır. Çünkü onlar İsrail'le aynı takımda mücadele eden adamlardır. Tabii bugünkü dünya düzenini çatırdayan, değişmeye başlayan, değişme mecburiyetinde olan bu dünya düzeni içerisinde insanlar takımlar halinde mücadele ediyorlar. Takım oyunu oynuyoruz. Onun için şahıslar, devletler, kurumlar çok önemli değil. Bunlar hangi takımda mücadele ediyorlar? Kiminle beraber ve kime karşı mücadele ediyorlar? Önemli olan budur. Bu bakımdan Kudüs bir mihenk taşı, bir ölçüdür. Bu bakımdan Recep Tayyip Erdoğan bir ölçüdür. Onun yanında ve onun karşısında olmak, devam eden bu dünya düzeni tartışmasında, yeni dünya düzeni tartışmasında hangi safta olduğunuzun ölçüsünü ortaya koyan bir mihenk taşıdır, bir kriterdir. Bu sebeple Cumhurbaşkanımızın Kudüs meselesini gündemde tutması, her zaman Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmış olduğu bütün konuşmalarda Filistin davasına ve Kudüs meselesine atıf yapması, bu meseleyi bütün uluslararası toplantılarda dile getirmesi boşuna değildir. Şüphesiz Kudüs bizim için çok önemli bir meseledir, bir davadır ama Kudüs aynı zamanda işte bu 20. yüzyılın zalim düzeninin, çatırdayan düzeninin de önemli anahtar kelimesidir. Bizim bu düzenin değişmesi için yürüttüğümüz mücadelenin de bir ölçüsüdür, bir mihenk taşıdır. Değerli arkadaşlar, şunu ifade etmek isterim. Tarih sadece belli vakaları okumak, sadece o vakaların kendisinden bizatihi ibretler almak için okunmaz, çalışılmaz. Tarih aynı zamanda bir vetiredir, bir süreçtir. Aynı zamanda tarihin mekanizmalarının, dinamiklerinin, işleyişinin bir başka ifadeyle şe'niyetin, sünnetullah'ın işleyişindeki esasların neler olduğunu bize kavratır. Yani tarihi vaka vaka bir fotoğraf karesi gibi değil de bir film şeridi gibi bir akış olarak dikkate aldığımızda nereden geldiğini eğer iyi tespit edebilirsek, nereye doğru gittiğini ve gideceğini de doğru tahmin edebiliriz. İşte bu bakımdan biz yaşadığımız bu günlerin bizi nereye götürmekte olduğunu, nereye gittiğimizde apaçık bir şekilde görebiliriz eğer tarihi dediğim gibi bir perspektif, bir bakış açısıyla okursak. Cenab-ı Hakk'ın tarihte, zamanda kurmuş olduğu bir düzen var. Bu düzen mevsimler gibi cereyan ediyor. Birbirini takip ederek cereyan ediyor. İnsanlar arasında, nesiller arasında, olaylar arasında, devletler ve medeniyetler arasında. Tilkel eyyâmü nudâviluhâ beynen nâs. Döndürüyor. Ama bir dönmek bir dairedir. Daire olarak döndürüyor. Ve her dönüşte, her zamanda bir mevsim var. Bu mevsimin kendi vasıfları, özellikleri var. Bu vasıflarıyla o mevsim kendi bu vasıflarının gereğini kamil manada icra etmedikçe sonraki mevsim veya sonraki vetire ortaya çıkmıyor. Eğer bir kış başlamışsa, kış başlar başlamaz çok kısa bir süre sonra bahara veya yaza geçemeyiz. Kış bütün vasıflarıyla, özellikleriyle her şeyini icra ettikten kamil manada gerçekleştirir. Daha sonra zevale doğru gider, arkasından bahar gelir. İşte şimdi gerek İslam dünyası bakımından, gerek mazlum milletler bakımından bu 20. yüzyılın mevsimi bitmiştir.
21. yüzyılda artık başta Müslümanlar olmak üzere mazlum milletlerin güçleneceği, haklarını, hukuklarını alacağı, bunların kavgasını, mücadelesini sürdüreceği bir mevsimin içindeyiz. Bu mevsimin bütün özellikleriyle, bütün nitelikleriyle kendisini gerçekleştirmeden, tahakkuk ettirmeden, bu mevsimin kemale ermesi durumunu, tablosunu bizler görmeden mevsimin biteceğini, zevale ereceğini düşünmek ve bu tarihi bilmemek, tarihin işleyişindeki o temel esaslara, ilkelere vakıf olmamak anlamına gelir. Dolayısıyla bugün başta Kudüs olmak üzere eski dünya düzeninin kilit kelimesi ve yeni dünya düzeninin kurulacak yeni dünya düzeninde kilit kelimesi başta Kudüs olmak üzere bizim mücadelesini yürüttüğümüz büyük davaların sonuç vereceğini ve başta İslam dünyası olmak üzere mazlum milletlerin güçleneceği ve karar verici olacağı bir dünya düzeninin ortaya çıkacağını göreceğiz inşallah. Bu tarihin işleyişinde, içinde bulunduğumuz mevsimin kemale ermesiyle alakalı bir mesele. Bu gidişatı buradan bugün görmemiz lazım. Kudüs ve dünya düzeni bağlamında kısa bir noktaya temas edip konuşmamı bitireceğim. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız ilk defa dünyada ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda artık bir slogan haline gelen "Dünya beşten büyüktür" sözünü söylediği zaman çoğu insan bunun bir hayal olduğunu, güzel bir hayal olduğunu, bir ideal olduğunu, gerçekleşmesi mümkün olmayan bir ideal olduğunu düşünüyordu. Tabii akademisyenler, fikir adamları, bu işlerle ilgili bir ızdırap duyan, dert taşıyan insanlar bu tür şeyleri kendi özel konuşmalarında, sohbetlerinde dile getiriyorlardı. Ama ilk defa bir devlet başkanı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bu düzen değişmelidir dedi. Onun da sloganı dünya beşten büyüktür. Bunu dile getirdi. Aradan yıllar geçti. Bunu her sene o Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu toplantısında dile getirdi. Birleşmiş Milletler birkaç yıl önce yeniden yapılanmaya dair kendisi bir çalışma başlattı. Bu arzu edilen değişimi gerçekleştirecek bir çalışma değil elbette. Fakat Cumhurbaşkanımızın dile getirdiği uluslararası hukuki ve siyasi düzen değişmelidir sözü artık Birleşmiş Milletler'in kendisi dahil olmak üzere bütün dünyada kabul gören önemli bir husus haline geldi. İkinci önemli mesele de dünyadaki uluslararası ekonomik düzendir. Bu konuyla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde parayla, hisse senetleriyle alakalı olarak, bankalar ve borsalarla alakalı olarak stratejik bazı toplantıların Pentagon tarafından yapıldığını, bazı savaş oyunlarının gerçekleştirildiğini biliyoruz.
Bu konuda Cumhurbaşkanımızın dile getirdiği ülkelerin aralarındaki ticareti kendi paralarıyla, ulusal paralarıyla veya altına endeksli bir şekilde yapmalarına dair tez, uluslararası ekonomik düzenle ilgili değişim için en önemli, en kilit meseledir. Zaten az önce bahsetmiş olduğum bu ekonomik düzenle ilgili Pentagon'un yapılan toplantılarından Türkçe'ye de çevrilen bir eser vardır, Kur Savaşı diye. Orada Pentagon'un yaptığı bir toplantıyı 2008 yılında detaylarıyla anlatıyor gazeteci, ekonomist bir yazar. O toplantılarda eğer uluslararası para birimi olarak dolar kullanılmaktan vazgeçilirse acaba ne olur diye çok etraflı tartışmaların yapıldığını ifade ediyor. Dolayısıyla bu da uluslararası ekonomik düzenle ilgili çok önemli bir ifade, bir slogandı. O da o zaman bir hayal gibiydi. Fakat arkasından başta Putin olmak üzere, daha sonra Çin Devlet Başkanı olmak üzere dünyada birçok ülke Cumhurbaşkanımızın dile getirmiş olduğu bu kendi paralarıyla, milli, ulusal paralarıyla alışveriş yapsınlar, uluslararası alışverişleri veya altına endeksli başka bir para birimiyle yapılsın diye ortaya koymuş olduğu tezin ne kadar önemli hale geldiğini, dönüşümün önemli bir unsuru haline geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu Kudüs meselesi, tekrar başa dönüyorum, bir Kudüs meselesi değildir. Kudüs meselesi Filistinlilerin meselesi değildir. Kudüs meselesi Arapların meselesi değildir. Sadece İslam dünyasının meselesi değildir. Kudüs meselesi dünyadaki büyük dönüşümün kilit anahtar kelimesidir. Bu bakımdan bu davayı güden bütün arkadaşlarımıza, bu davayı bir uluslararası platform haline getiren parlamenter arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum huzurlarınızda. İstanbul o büyük değişimin öncüsü bir şehir olacak, merkezi bir şehir olacak. İşte burada Parlamenterler Arası Kudüs platformunun merkezinin de burada yer alması bu bakımdan da manidar ve çok anlamlıdır. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, başta Sayın Nurettin Nebati olmak üzere, bütün ülkelerden buraya gelen yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Açacağımız bu yeni hizmet binasının hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Geleceğe çok büyük umutlarla, büyük arzularla bakıyoruz ama sadece umut değil, aynı zamanda bunu umutları tahakkuk ettirecek bir iradeyle ve gayretle Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geleceğe doğru yürüyoruz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Sağ olun.